Ne kadar çabalarsan çabala, ölçersin, tartarsın, sayarsın, ter dökersin. Ama o rakam bir türlü inmez. Neden? Belki de kilonun peşinden koşmak yalnızca bedenin değil, ruhun derinliklerindeki gölgelerle yüzleşmek demektir. Bölüm bir. Kilo sorununun yüzeyin ötesi. Sevgili izleyici, gözlemlerime göre bedenimizde taşıdığımız fazla kilolar çoğu zaman yalnızca fazla kalorinin mahsulü değildir. Bilincimiz, gündelik hayatın koşuşturmacasında sayılar ve diyet listeleri arasında kaybolurken, asıl sorun çok daha derinlere, bilinç dışımıza gizlenir. Gölge arketipi. Hayatın kabul etmediği, kendimizden gizlediğimiz yönlerimiz gölge olarak adlandırılır. Kimi zaman reddettiğimiz duygularımızı yeme üzerinden bastırırız. Öfke, üzüntü, yalnızlık gibi duyguların gölgesini unutur, yerine tatlı veya abur cubur ikram ederiz. Projeksiyon mekanizması. İçimizde kabul etmek istemediğimiz özellikleri başkalarına yansıtırız. Neden ben değil de sürekli başkaları ödül olarak pasta yesin diye düşünürken aslında kendi bastırdığımız ihtiyacın yansımasını görebiliriz. Bölüm iki. Ruhun açlığı, fiziksel açlıkla ruhsal açlık arasındaki ayrımı yapabilmek, kilo ile ilgili mücadelede kritik bir adımdır. Kendi kendine sorma. Ne zaman atıştırmak istiyorum? Gerçekten aç mıyım yoksa bir duygu mu doyurulmak istiyor? Farkındalık egzersizi. Bir sonraki öğünün öncesinde üç derin nefes al, göğsündeki ve karnındaki hissi dinle. Bu basit ritüel, beden ile zihin arasında köprü kurar. Bölüm üç. İndividüasyon yolculuğu, bireyleşme, individuation süreci, kendi bütünlüğümüze ulaşma çabasıdır. Fazla kilolar, sıklıkla bütün olma arayışımızda duran taşlardır. Gölgeyle buluşma, yansıttığın duyguların ve inkar ettiğin yönlerinle tanış. Günlük beş on dakika aynanın karşısında ben kimim sorusunu sor. Cevap gelmese bile soru bilinç dışını uyarır. Aktif hayal kurma. Yemek yeme isteği geldiğinde gözlerini kapat, içindeki açlık duygusunun bir simgesel görüntüsünü hayal et. Onu dinle, onunla konuş. Bölüm dört. Bütüncül yaklaşım. Kilo verme sadece diyet ve egzersiz değil, ruhsal bütünlüğe yapılan bir yolculuktur. Günlük gölge günlüğü. Her gün yeme isteğin geldiği anları ve o anda hissettiklerini yaz. Zamanla tekrarlayan kalıpları göreceksin.
Küçük gölgesel ritüeller. Olumsuz bir duygu geldiğinde bunu bastırmak yerine ona minik bir tören düzenle. Mesela sevdiğin bir objeyi gözünün önüne koy ve bu duyguya izin verdim diye fısılda. Topluluk ve paylaşım. Benlik bütünlüğü yalnızca içsel değil, aynı zamanda diğer kam ilişkilerde de beslenir. Güvendiğin bir arkadaşına duygularını aç, paylaşmak hafifle, hafifletir. Bölüm beş. Sonuç ve davet. Sevgili izleyici, unutma ki bedeninle barışmak, ruhun gölgeleriyle barışmaktan geçer. Kilo verirken gerçek dönüşüm yalnızca tartıdaki rakamda değil, içindeki sessizlik ve denge hissinde ortaya çıkar. Gölgeni kucakladığında hem bedenin hem ruhun özgürlüğe ulaşır. Şimdi ilk adımı atmaya hazır mısın? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, ruhsal yolculuğunuzda destek için abone olun, gölge çalışması deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda gölgeyle iletişimde kullanılan aktif hayal yöntemlerini derinlemesine ele alacağız. Hoşça kalın.